Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Esila'ya ve kendime aldığım şeyleri sizlerle paylaşacağız. Bakalım neler almışız. Esila'cığım merak ediyor musun? Şöyle bir elleyelim bakalım, sence bu nasıl bir şey?
Karton pek önemli olabilir mi?
Sert bir şey mi? Bakalım, bu birazcık sert bir şey gibi geldi. Bakalım ne çıkacak.
E, he, ko, ko, içimizde bakın nasıl korkunç olabilir.
Tabii ki. Evet, önce şöyle yana çekelim. Kameramızın önü açılsın. Değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bunu açayım.
Bu çok korkunç ama. E sen bunu açıyorsun değil mi?
Hı hı.
Küçük kutuyu.
Ha, küçük kutuyu en son sen göster arkadaşlarına, tamam mı? Ay bir türlü kesemedim.
Bakın arkadaşlar bunu kim gönderdi?
Şöyle yırtalım.
Bunu altında şeyler var.
Bak, çok renkli renkli bir şey çıktı bunun içinden sanki böyle.
Çok. Bu ne?
Poşetlerimizi şuraya koyalım.
Bu ne? Bu ne?
Ne var anneciğim? Merak ettin mi?
Oy, oy, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Aa, çok şirin bir yağmur çizmesi.
Ay, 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 ay.
Eline çıkar Esra'cığım.
Çok tatlı bak. Uy, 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 bunu yiyelim.
Kız ne kadar güzelmiş bu böyle. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Renkli renkli. Her kıyafetle de uyum sağlar bu Esila. İnşallah ayak numaranı tutturmuşuzdur Esila. Değil mi anne?
Masası varsa son keseyim.
Aa, Esila bir oyun buldu.
Ne?
Kendine. Bu burada kalsın bakalım.
Baba burada bak.
Makası alabilirsin. Şimdi Esila'cığım şu küçük paketlerle devam edelim. Bakalım bundan ne çıkacak? Açtığımızı böyle mi koysak? Evet. Ha, bu bir giysiye benziyor. Ah! Minili mikili gibi. Değil mi? Esila'ya almıştım.
Oy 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 oy.
Hmm. Esila'cığım iki tane üst almış annen sana sivit. Beğendin mi? Nasıl?
Çok tatlı.
Güzel. Farkındaysan annen hep sana mı alışveriş yapmış ne? Dur bakalım bir. Sıradaki. İşte böyle.
Şurayı çöp gibi kullanıyoruz. Daha sonra toparlarız. Aa, bu da minili. Niye ben hepsini minili almışım acaba? Neden acaba? Bu da böyle bir takım. Malum Esila'mız bu sene kreşe başlıyor. Annesi onun için önden hazırlık yapmış. Herkes kırtasiye alışverişi yaparken biz giyim kuşam alışverişi yapmışız Esila.
En büyük kutuyu niye açayım?
Sıra en büyük kutuda mı? Ditiri ditiri. <laughs> Haydi başlıyoruz. Haydi bak küçük ritimlerle, tamam mı? Ditiri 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 ditiri. Hadi bakalım.
Hmm.
Bunu Zara'dan almışız. Diğerleri A S O S değildi.
Anne sol yapalım ya.
Çizmeyi Trendyol'dan aldık arkadaşlar.
Sol yapalım.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Ters döndürdüm.
Ters döndürelim. Buradan açalım mı? Hadi bakalım.
Çok iyi kutu.
Bir dur. Sen şurayı şöyle de yırtacağız. Bekle sen. Heh.
Makas lazım bize.
Evet, birazcık makas. Tamam, hallettim sanki. Heh. Yok. İşte geliyor. Yok yok, gerek yok aşkım, açıldı burada. Bebişim açıldı. Ama şuradaki tabii kargo etiketini açmamız lazım. Tamamdır. Çıkar bakalım öylece. Evet, gözlerini kapat istersen.
İki kapalı.
<laughs>
Makas lazım bana. Koş.
Onu yok, açabiliriz böyle. Bak. Hoppa. Şimdi açıyoruz.
Bak.
Bekle. Da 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 da. Nu nu nu. Nu nu nu. Esila çok seri açıyorsun. Bakayım. Bakayım, çok seri açıyorsun her şeyi, yetişemiyorum sana. Ama çok tatlı değil mi? Çantanın güzelliğine bakın arkadaşlar.
<laughs> Aa!
Bakalım mı bir içine falan nasılmış?
Eşya var mı?
Ha?
Eşya var mı?
Elsa mı?
İçe koydum eşyalarımı.
Ha, eşyalarını koymak için. Koyarız tabii ki. Ama sana okulda çanta verdiler de biz bunu dışarıda kullanırız. Tamam mı anneciğim?
Anne öğretmenin kafayı yemiş.
Hmm, nasıl? Beğendiniz mi arkadaşlar?
Açalım mı?
Aa, bir de onu aç bakalım ne çıkacak içinden. Aa, neymiş anneciğim bu? Bu kimin bilekliği sence?
Senin.
Fazla büyük. Ben sana küçüğünü alırım, tamam mı?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ürünlerimizi beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz.
Uy.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz.
Arkası söylesene mi?
Göster tabii ki.
Şunlara bakın arkasına.
Şunlara bakın arkadaşlar. Onun teki nerede? Dur, düşürdün mü? Ah. Ah. Teki nerede? Ha. Uğur böcekli küpeleri Esila'nın. Bakın. Tıt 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 tıt. Hadi bakalım bunları yerine koyalım mı?
Burada.
Kaybolmasınlar. Yerine koy. Ama ben en çok neyi beğendim biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Sen neyi beğendin Esila?
Ben tam verdim.
Sen çantayı mı beğendin? Ben neyi beğendim? Ben bu ayakkabılara bayıldım ya.
Uy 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 uy.
Çok tatlı ya. Renkli renkli çok hoşuma gitti. Büyüğü olsa ben de alırdım. Bu da güzel. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Arkadaşlarına bay bay yapar mısın?